Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere M X C borsasından iki yüz otuz T L çekilebilir ödül artı on dolarlık da vadeli işlemler bonusu nasıl alabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar yapmanız gereken işlemler M X C borsasına üye olmak, üyelik işlemlerinin hemen ardından kimlik doğrulamasını tamamlamak arkadaşlar. Ve, e, buradaki iki yüz otuz T L'lik çekilebilir, e, ödülü almak için de bin dolarlık da spotta hacim oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu hacimi de yirmi otuz dolarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, al satınızı yap-, yaptıktan sonra bin dolarlık hacimden sonra arkadaşlar ödülleriniz her ayın onu, yirmi ve otuzunda olacak şekilde dağıtımı gerçekleşiyor zaten. Şimdi arkadaşlar nasıl kayıt olacaksınız onlardan bahsedelim. E, aşağıda vereceğim linkten kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz telefon üzerinden de isterseniz de e-posta üzerinden kayıt işlemlerinizi anında yapabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt işlemlerini yaptıktan sonra K Y C doğrulamasını yapmanız gerekiyor. K Y C doğrulamasını da şu şekilde yapabilirsiniz. Profil kısmınızın hemen altında kimlik kısmı olur. Buraya basın arkadaşlar. Burada gelişmiş K Y C ve birincil K Y C var. Bu iki K Y C'yi de do-, doğrulayın arkadaşlar. Birisinde zaten kişisel bilginizi istiyor, e, ve yüz doğrulamasını istiyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar on dolarlık vadeli işlemler bonusunuz yirmi dört saat içerisinde hesaplarınıza gelecektir arkadaşlar. Bu on dolarlık vadeli işlemler bonusunu nasıl burada, e, yükseltebilirsiniz, nasıl işlem yapabilirsiniz onlardan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar borsa içerisinde vadeli işlemler kısmı olur. Burada arkadaşlar U S D T M kısmına giriyorsunuz. Burada, e, farklı coinlerde al sat yaparak, e, long short yaparak arkadaşlar paranızı yükseltebilirsiniz. Eğer vadeli işlemler, e, hakkında bilgi bilmiyorsanız, hiçbir bilgi bilmiyorsanız arkadaşlar bunun eğitim videolarını YouTube'da var, oradan izlemenizi tavsiye ederim. Burada long ve short açarak arkadaşlar piyasanın yönlü, e, yaptığınız yön işlemine göre buradan karınızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, buradan bin dolarlık spot işlemini nasıl yapacaksınız onlardan bahsedeyim. Şimdi tekrardan, e, borsanın ana sayfasına dönüyorsunuz. Burada piyasa kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada spotta gördüğünüz üzere birçok coin var. İstediğiniz coin'den birisini seçtikten sonra arkadaşlar yirmi otuz dolarla burada bin dolar olacak şekilde işlem hacmi. Buradan al satınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bin dolarlık hacimden sonra dediğimiz gibi her ayın onu ve yirmi, e, otuz olacak şekilde buradaki ödüllerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ödülleriniz cüzdan kısmınıza gelir zaten. Buradan anında satım işlemini gerçekleştirip, e, çekim işlemini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa Telegram kanalımıza gelip sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bol kazançlar.